Teknoloji hayatımızın her alanında bizimle ve her şeyi bizim için kolaylaştırıyor. İnternet, bilgisayar, cep telefonu artık bunlar bizim vazgeçilmezlerimiz. Ama vazgeçilmezlikten artık bağımlılığa mı gidiyoruz? Çünkü teknoloji bağımlılığı diye bir şeyden bahsediliyor ve bunun insan sağlığı üzerindeki etkileri tartışılıyor. Biz de bu soruların cevaplarını çok merak ettik ve sokağa çıktık. Bakalım sokaktaki insanlar gerçekten bağımlı mıyız değil miyiz, neler söyleyecekler? Teknoloji deyince aklınıza gelen ilk üç şeyi sayar mısınız?
İnternet, bilgisayar, telefon.
Ee, bilgisayar, bilgisayar ve bir daha bilgisayar.
İnternet, televizyon, telefon.
Yani telefon, televizyon, bilgisayar.
Direkt bilgisayar geliyor.
Cep telefonu, e, bilgisayar, e, PlayStation.
Peki bunlardan hangisinden asla vazgeçemem dersiniz?
Tabii ki bilgisayar. Niçin? Çünkü her işimi görüyor ondan.
Telefon.
Neden?
Genelde hani günlük hayatımda en çok kullandığım teknolojik ürün.
İnternetten vazgeçemeyiz herhalde. Bağımlılık oldu çünkü. Yani nasıl diyeyim, haberinden tutun, bilgi erişimi, e, iletişim. Yani artık hepsini internetten yapabiliyoruz yani, siz de takdir edersiniz ki.
E, PlayStation.
Neden?
E, ya çünkü vakitimi orada öldürüyorum, öyle söyleyeyim. Ve beni sürüklüyor. Diğer e, iş hayatındaki stresimi unutturuyor, öyle söyleyeyim.
Peki e, telefonunuz bozulsa kendinizi nasıl hissedersiniz?
Aslında iyi hissederim. Ee, iyi hissederim çünkü e, sürekli bir pranga halinde. E, bir mutsuzluk yaratıyor ister istemez. Çünkü bırakamıyorsunuz, kopamıyorsunuz. Ne izin ne mesai saatleri dışında e, kurtuluşunuz yok.
Vallahi bilemeyeceğim ama yani bir kere hani arkadaşım gibi, arkadaşımı kaybettiğimi falan düşünürüm herhalde.
E, kolay ulaşamam ben e, diğerlerine yani söyleyebilirim.
Yani e, iletişimde aksama yaşanır, yani yaşarım diye düşünüyorum. düşünüyorum.
Telefonum bozulsa aslında bir nevi de iyi olur. <laughs> İş hayatındaki yaşadığım stresten de biraz uzak e, kalmış olurum. Yani çok da sorun değil benim için telefonun bozulması.
Çünkü yani bir kere bağlanmışım ben. Yani her, bütün işimi yaptığım için işlerimi büyük ihtimalle üzülürüm ben. Bayağı üzülürüm yani. <laughs> Niye bozuldu diye üzülürüm.
Günlük üç beş saat olabilir.
Yani günde hiç olmasa iki saat.
Ee, internette durumuma göre e, günde iki saat diyebiliriz yani.
Yaklaşık dört saat, beş saat, hafta sonunda değişiyor.
Günün en az dörtte ikisi, yarısı.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum. Bir saat harcıyorumdur hiçbir şey olmasa bile.
En çok ne tür paylaşımlar yapıyorsunuz?
Vallahi şu an gündemdeki konular genelde yoğunlukta oluyor.
Ya paylaşım yapmam ama genelde fotoğraf falan paylaşırım. Arkadaşlarımla konuşurum.
Facebook, LinkedIn, Twitter hepsini kullanıyorum. İşim gereği kullanıyorum. Halkla ilişkilerle uğraştığım için e, her an her yerde müşteriyi takip etmem gerekiyor.
Sosyal ağlarda e, çok fazla paylaşım yapmıyorum. Sadece takip ediyorum, öyle söyleyebilirim.
İşte kendi hayatımı, arkadaşlarımın e, hayatını, fotoğraflar falan veya bilgiler paylaşıyorum.
Bilgisayar ve internet artık olmasa sizce insan hayatı nasıl etkilenir?
Şimdi şöyle, e, realist düşünmek gerekirse olumsuz yönde etkilenecektir ama insan sağlığı ve huzuru açısından kesinlikle çok daha iyi olacağına inanıyorum. Hep bir geçmişe özlem halindeyim. Eski günlerde çok daha mutluydum ben. Teknolojinin bu kadar e, revaçta ve gelişmekte olmadığı dönemlere nazaran tabii ki.
Yani biraz zorlaşırdı tabii ya. Çünkü herkes hani e, her şeyi internet üzerinden yapabiliyoruz. Hani hayatımızı kolaylaştırdı. Bundan sonra hani çıksa hayatımızdan bayağı bir zorluk çekeriz herhalde.
E, Bence birkaç dönemlik e, aradan sonra yani uygunlaşır insan. Yani yani eskiden o kadar da yoktu zaten. E, ama zaman alır o uygunlaşmak e, internetsiz hayata.
Yani bilgi paylaşımından tutun, yani iletişim olsun. Başka ne tür olabilir? Yani bilmiyorum ama yani bundan bir on sene öncesine kadar nasılsa <laughs> öyle olur diye düşünüyorum.
Bence kötü anlamda etkileniriz. Ee, iyi tarafı da var. Tabii ki arkadaşlarımızla daha çok vakit geçireceğiz. Sosyal hayatımız biraz daha e, gelişmiş olacak ama internet olmazsa onu hiç şey yapamıyorum yani ama e, herhalde iyi olmaz diye düşünüyorum yani.
Teknoloji bağımlılığı diye bir şey var diyorlar. Siz bu konu hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Teknoloji bağımlılığı kesinlikle var.
Nedir? İnsan sağlığı üzerine bir etkisi var mıdır?
İnsan sağlığı üzerine etkisi olduğunu zaten yani akademik yazılardan da takip edebildiğim kadarıyla en azından ben e, olduğunu düşünüyorum. Yani iletişim nasıl diyeyim hani böyle birebir iletişim aksaklığı yaşanıyor mesela artık hani toplum insanlar arasında toplumda. Ya onu örnek verebilirim. Şu an aklıma bir tek o geliyor.
Bunun e, bir kaçarı yok. Hepimiz bağımlıyız. Kaçamıyoruz bundan. Yani bir kere içine girdiğiniz zaman her işiniz, hayatınız buna entegre hareket etmek durumunda kalıyor. Soyutlayamıyorsunuz kendinizi.
İnsan sağlığı sizce bundan etkilenir ve nasıl etkilenir yani teknoloji bağımlılığı? Zararlı mıdır?
Şöyle söyleyeyim, eee, hani fizyolojik açıdan şu ana kadar bir zararını görmesem bile eee, psikolojik olarak ben çok yıprandım, çok etkilendim bundan. Eee, stres seviyem normaldekine oranla eee, daha yüksek ve ben tamamen bundan olduğunu düşünüyorum. İnsanı huzursuz ediyor bence teknolojinin bu kadar eee, gelişmiş olması.
E, teknoloji bağımlılığı zaten bizim bilgisayar bağımlılığımız. Ne düşünüyorum? İyi bir şey değil aslında ama evet, zararlı. İşte gözlere zararlı, beyne zararlı, e, vakit çok alıyor. Ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Kardeşim benim. Yani eve altıda geldiği zaman gece on ikiye kadar mutlaka e, internetin başında. Yani e, şöyle söyleyeyim, bir gününün yarım günü e, teknoloji üzerine geçiyor. İnternette, oyundu vesaire falan bilgisayarda geçiyor yani. Bunun e, on iki saatinin altı saati teknoloji üzerine.
Peki e, teknoloji hayatınıza girdiğinden beri eskiden yapıyorum da ama bunun yüzünden artık yapamıyorum dediğiniz şeyler var mı?
Var tabii ki spor ve müzik. İkisini de profesyonel olarak yapıyordum, bırakmak durumunda kaldım.
Yani ben kendi açımdan söyleyeyim. Yani o açıdan yani kitap okumam ya da dışarı çıkmam ya da arkadaşlarımla görüşmem vesaire de benim için aksaklık olmuyor.